Meme küçültme ameliyatında tanımlanmış çok sayıda teknik var. Bu tekniklerin arasında son 5 yıldır kullandığım santral pediküllü teknik sayesinde memenin fonksiyon kayıplarının neredeyse yok denecek kadar az olduğu ve formunun çok daha sağlıklı ve doğal olduğu santral pediküllü tekniği tercih ediyorum. Bu teknikle memenin özellikle dış koltuk altına uzanan kadranı yukarı doğru pozisyonlandırma şansını veriyor bize ve üst dış bölgesinden de fazla meme dokusunu alıyoruz. Meme başıyla meme dokusu arasında herhangi bir bağlantı kaybı olmadığı için ve santralden gelen, kas üzerinden gelen hem sinir hem de arteriyel ve venöz beslenme damarlarının korunmasını temin edebildiğimiz için memenin fonksiyonları ve sağlıklılığını çok daha yüksek seviyede koruyabiliyoruz. Ters T şeklinde meme dokusunun adaptasyonuyla da formda sağlıklı bir görünüm elde edebiliyoruz.